Herkese merhaba. Evet, son zamanlarda adını sıkça duyduğumuz o meşhur konuya, üç cisim problemine yakından bakıyoruz bugün. Ama baştan söyleyeyim, dizisindeki o harika kurguyu bir kenara bırakıyoruz. Biz işin özüne, yani evrenin en inatçı bilmecelerinden biri olan gerçek bilimsel probleme odaklanacağız. Gelin bakalım, neymiş bu kozmik aksaklık?
Aslında her şey şu büyük soruyla başlıyor. Evren gerçekten de tahmin edilebilir bir yer mi? Hani hep düşünürüz ya, gezegenlerin yörüngeleri, yıldızların hareketi, sanki her şey tıkır tıkır işleyen dev bir saat gibi. Doğru denklemleri bulursak geleceği de görebiliriz. Ama ya o saat aslında sandığımız kadar kusursuz değilse? Ya bu düzenin temelinde minicik bir çatlak varsa?
Hadi o zaman gelin hikayeye en başından, her şeyin henüz basit, düzenli ve evet, zarif olduğu yerden başlayalım. Bakın, olay aslında çok basit. Şöyle düşünün, sahnede sadece iki dansçı var. Mesela Güneş ve Dünya. Aralarındaki kütle çekimi o kadar net ve düzenli ki birbirlerinin etrafında son derece tahmin edilebilir, stabil bir yörüngeye kilitleniyorlar. Newton'un meşhur denklemleri burada tıkır tıkır işliyor, hiç sorun yok. Evet, bunu adeta kusursuz bir uyumla, sonsuza dek süren bir kozmik vals gibi hayal edebilirsiniz. Her bir adım, her bir dönüş hepsi önceden belli. Sürprize yer yok, kaosa yer yok. Güneş ve dünya arasındaki bu dans milyarlarca yıldır hiç sekteye uğramadan aynı zarafetle devam ediyor. Ama işte tam bu noktada her şey değişiyor. O mükemmel dansa davetsiz bir misafir, üçüncü bir dansçı katılırsa ne olur? İşte bu basit soru o zarif düzeni paramparça ediyor ve bizi fiziğin en derin, en baş belası problemlerinden birinin tam ortasına atıyor. Evet, işte geldik o meşhur probleme. O mükemmel ikiliye üçüncü bir partner eklendiğinde sahne bir anda karışıyor. Zarafet gidiyor, yerine saf kaos geliyor. Aradaki farka bir bakın. Resmen geceyle gündüz gibi. Bir tarafta her şeyiyle tahmin edilebilir, genel bir formülü olan iki cisim problemi var. Diğer tarafta ise tamamen kaotik, tek bir genel çözümü olmayan üç cisim problemi. O bildiğimiz stabil güvenli yörüngeler falan unutun gitsin. Onların yerine her an ne yapacağı belli olmayan kararsız yollar alıyor.
Peki işler neden bu kadar sarpa sarıyor? Çünkü artık oyunda tek bir baskın kütle çekim merkezi yok da ondan. Hani güneşin dünyayı çektiği gibi net bir durum yok. Onun yerine resmen herkesin birbirini çektiği bir kütle çekim kaosu yaşanıyor. Her cisim diğer ikisini aynı anda sürekli çekiştiriyor. Bu da ortaya öyle karmaşık bir etkileşim ağı çıkarıyor ki denklemler çözülmesi imkansız bir kör düğüme dönüşüyor.
Tamam da neden? Yani bu problemi bu kadar çözülemez kılan şey tam olarak ne? Neden basit bir formül yazıp işin içinden çıkamıyoruz? Cevap tek bir kelimede saklı. Kaos.
Hani şu meşhur kelebek etkisi lafını hepimiz duymuşuzdur. İşte bu prensip tam olarak o. Anlamı çok net. Sistemin geleceği, o üç cismin en başta nerede durduğuna, kütlelerinin ne olduğuna ve hangi hızla hareket ettiklerine inanılmaz derecede hassas bir şekilde bağlı. O başlangıç anında yapacağınız en ufak, en mikroskobik bir değişiklik bile gelecekte çığ gibi büyüyüp devasa bambaşka sonuçlara yol açabilir.
Gelin bunu zihnimizde bir canlandıralım. Diyelim ki bir bilgisayar simülasyonu çalıştırıyoruz. Üç cismin de başlangıçtaki konumunu, hızını, kütlesini, her şeyini santimi santimine biliyoruz. Başlat tuşuna basıyoruz ve bilgisayar bize gelecekte izleyecekleri yolu çiziyor. Harika! Şimdi simülasyonu başa saralım. Ama bu sefer tek bir şeyi ama çok çok küçük bir şeyi değiştirelim. Cisimlerden birinin başlangıç konumunu bir saç teli kalınlığından bile daha az, yani gözle görülemeyecek, neredeyse ölçülemeyecek kadar minicik bir miktar kaydıralım. Ne fark eder ki, değil mi?
İşte sonuç. İnanılmaz. O akıl almaz derecede küçük değişiklik bir süre sonra sistemin geleceğini tamamen değiştiriyor. Cisimler bambaşka yörüngelere savruluyor. Hatta belki de biri uzayın derinliklerine doğru sistemden tamamen fırlatılıyor. O minicik fark bütün geleceği alt üst ediyor. Ve işte o andan itibaren de geleceği tahmin etmek imkansız hale geliyor.
E peki, madem bu problem bu kadar imkansız, bilim insanları pes mi etmiş? Tabii ki hayır. Genel, her şeye uyan sihirli bir formül olmasa da bu kaosun içinde bir düzen bulmak, onu anlamak için çok zekice yöntemler geliştirmişler.
Temelde iki ana yolları var diyebiliriz. Birincisi, süper bilgisayarları devreye sokmak. Belirli senaryolar için güçlü simülasyonlar çalıştırıp, yaklaşık olarak böyle olur diyebileceğimiz işe yarar tahminler üretiyorlar. İkincisi ise problemi biraz ehlileştirmek. Yani ona bazı sınırlar koyarak, varsayımlar yaparak problemi basitleştirip çözülebilir bir hale getiriyorlar.
Bu sınırlandırılmış duruma en güzel örnek nerede biliyor musunuz? Tam da burnumuzun dibinde. Güneş, Dünya, Ay sistemi. Peki neden bizim sistemimiz bir kaos yumağı değil? Cevap basit. Hiyerarşi. Güneş o kadar devasa, o kadar baskın ki sistemin mutlak hakimi gibi davranıyor ve her şeyi bir düzene sokuyor. Ayın kütlesi de Güneş ve Dünya'nın yanında o kadar küçük kalıyor ki ortalığı karıştırmaya gücü yetmiyor. İşte bu net güç dengesi sayesinde bizim sistemimiz bir kaos yumağına dönmek yerine tıkır tıkır işliyor.
İşte bu yüzden üç cisim problemi sadece bir matematik sorusu değil. Bize evrenin işleyişi hakkında çok derin bir ders veriyor. Her şeyin bir sınırı olduğu gibi öngörülebilirliğin de bir sınırı var. O hayalimizdeki mükemmel, tıkır tıkır işleyen kozmik saat tam da bu noktada sadece üç cismin dansıyla bozuluyor.
Şu cümle aslında her şeyi özetliyor. Her duruma, her senaryoya uyacak sihirli tek bir formül yok. Ve bu, bizim denklemlerimizin yetersiz olduğu anlamına gelmiyor. Hayır, bu evrenin kendisinin temel bir gerçeği.
Kısacası, bu problem sadece kitaplardaki soyut bir bulmaca değil. Bu, bizim bilgimizin, geleceği tahmin etme yeteneğimizin somut bir sınır. Bu bize şunu gösteriyor ki, evrenin dokusunun kendisinde öngörülemezlik var, kaos var. Ve gelin sizi şu son soruyla baş başa bırakalım. Eğer sadece üç cisimlik bu kadar basit görünen bir sistem bile temelden öngörülemez ise, o zaman içinde trilyonlarca etkileşimin aynı anda yaşandığı bir galaksi, hatta evrenin kendisi için bu ne anlama geliyor? Belki de asıl bilmece bu. Dinlediğiniz için çok teşekkürler.